Arkadaşlar bugün Kenekem'le beraber so- e, ş- e, son olarak e, arkadaşlar biz bir kere yapmıştık ama videosunu bulamadım, silmiş galiba annem. E, pet e, sayılı pet takası yapıyoruz. Sayayım. E, yirmi dört olsun. yirmi dört yok. Tamam tamam son. Ha benim son petim. Al. Hayır. Ya. Olmaz ki Joker. Zaten senin içindi. Gerizekalı. Mal. Salak. Okur musun lütfen? O. Oku. Oku lan. Oku igra. Dedik ya. Ben de senin yirminci petini isteyeyim. Ne yapayım yani? Ama yirminci peti olmaz. Ben de son isteyeyim. Bu yol bilmiyorum. Son. Ya ama kötü. Of. Ama bu ayıcıktı. Ama bu ayıcık içindi. Of. Kabul et lan. <laughs> Evet, ilk takasımız gerçekleşti. Böyle bir pet aldım ya. Devam ki. Niye hastanede değil sormayın arkadaşlar. Şimdi ben senden bir on. Hadi on olsun. on. yirmi üç. yirmi üç yok ki bende. Yok. Yok diyeyim. Aa, hastanesini aldım. Kaç balık tuttun? on iki. Öf, on iki. on iki petim var. sekiz. sekiz neymiş? bir, iki, üç, dört. Ya ama <laughs> zararda kaldım. Of. Bu ne ya? Bu ne ya? Zarardayım ya ben. Zarardayım. Lan sen niye ağlıyorsun?
Ne yap? Bir tane daha yapalım. Bak nasıl mutlu. Geberteceğim seni ya. <laughs> Bütün güzel petlerim gitti. Ben kaçıncı petini isteyeyim? Hmm. yetmiş tane peti varsa. Son iki yazalım. Son. Ama iki. Ama son iki. sıfır iki yazalım. Sondan ikinci. iki. Bu mu? Son. Ya benim son petlerim kalmadı ki. Dur, kandıracağım. Sondan ikinci. Ya ben kârdayım. Yes. Yay. Ben kârdayım. Yes. Cücem oldu cüce. Hadi lan. Yes. <laughs> Ben kârdayım. Tamam yeter. Son takasımız bu son. Bu son yazalım. Son. Son bu son. Ne yapıyor? Ne yazıyor lan? Baya güzel petler aldım. Arkadaşımdan baya zaidesini aldım. Başka? Bana ne zaide almıştım. Bahçe cücesi, bir de şu petini aldım. Tamam, bu son pet takasımız olsun. Şimdi kaç istiyor? Hmm. Hangi? Bakalım söyle. Hadi. Hadi yazalım. Hadi söyle bakalım. Hmm. Sondan onuncu. sıfır on var mı bende? Son on. Son on. Sondan onuncu. Ben sondan onuncu petini istiyorum. O kaçıncı petimi istiyor? altı. Gene yaygın çıkacak bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son on. Sondan onuncu.
Hey, takipçime verdim gelmiş. O şimdi yarım saat arar durur. Yanlış olmuş. on. Ne diyor? Sondan onuncu. on. Lan. Ama sondan. Son. Sondan onuncu. Hile bas. Hile bas. Hile bas. Lan. Lan. Hile bas. Hile bas. Gel buraya. <laughs> Ya gel buraya ya, hile bas. Ver. Ver yazacağım. Ver. Ha, ver. Güvercin. Aa, lavagere, valageredir nedir o işte. Ver bakayım peti. Vermiyor. Ver. Tamam tamam yazayım tamam ya. Öf, tamam. Öf tamam tamam istediğin olsun. Ne koduğumun. <laughs> Gerizekalı. Ya bu benim kankam neden sorunlu? Kardeşim sen sorunlu musun? Gel. Ya gel buraya. Ay Allah'ın belası, tamam tamam. Tamam. yirmi. <laughs> yirmincisini istiyorum. yirmi. Son. Son istiyor gene ya. Ama. Hayır vermeyeceğim. Vermeyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim. Bir saniye. Sondan onuncu geri zekalı. Hı. Yanlış söyledim. Sondan onuncu. Sen bana sondan onuncuyu ver. Ben de sana sondan bunu vereceğim. Bakalım ne veriyor? Balım. Lütfen maviş olmasın. Maviş yok, yoksa... Abi niyeyse maviş değil. Lan hayır. Sondan. Lan sondan onuncu. Sondan. Son on. Sondan onuncu gerizekalı mal. Senin yetmiş tane petin yok mu? Arkadaşlar bu kızın yetmişten fazla peti var. Uy. Yalancı iftiracı. Kuru iftiracı. Bir de efsanevim yok diyor. Döverim abi bunu. Ya neden? Hayır. Hayır. Aman. Vermeyeceğim. yirmi olsun bari. yirmi, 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 yirmi. Değiştiriyorum yirmi. Değiştiriyorum yirmi. yirmi, yirmi. yirmi, yirmi. yirmi iyidir yirmi. <laughs> Şimdi enayi gibi on tane daha sayacak.
Heh, say bacım say. Aa, takası reddetti gerizekalı. Lan mal. Ee, neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.